Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Barış Baktaş'tan şok itiraf, iki kadının arasında kalmaktan yoruldum. Yeter. Dergi dünyası bu aşk üçgeninden sarsılıyor. Hayranlarının gönlünü fetheden sevilen ekran oyuncusu Barış Baktaş, karizması, özel hayatıyla bir kez daha gündeme bomba gibi düştü. Sürpriz romantizm olsa bile. Başarılı oyuncu ile güzel meslektaşı Yağmur Yüksel arasında kamera arkasında fırtına koptu. Derginin olayları, bu aşkın temelinin ne olduğunu ortaya koydu. Düşündüğümüzden çok daha karmaşık bir arazi. Her şey aşkla başladı. Dizideki samimi sahneleri gerçek hayata aktarılan Barış ve Yağmur'un ilişkisi İlk etapta taraftarlar tarafından büyük bir coşkuyla karşılandı. Çift birkaç kez görüldü. Birlikte geçirdikleri zamanlar ve sosyal medyadaki karşılıklı beğenileri ve yorumları doğrulandı. Aşk söylentileri. Hatta yakın çevresinden sızdırılan bilgilere göre Yağmur Yüksel'in düğün hazırlıklarına başlamıştı ve Barış da bu sürece olumlu bakıyordu. Ancak bu romantik imaj kısa sürede çöktü. Şok gerçek ortaya çıktı, Barış evli. Suçlamalar doğruydu. Barış Baktaş uzun yıllardır birlikte olduğu eşi Gülüm Baktaş ile hala evliydi ve düşük profilli tutuldu. Dergi dünyası bu haberi duyunca şok oldu. Yakışıklı aktör, bir aşk üçgeninin ortasında kalan, ayrıldıktan sonra dikkat çekti. Bir yanda Yağmur Yüksel'e olan büyük aşkı, diğer yanda Gülüm'le evliliği. Barış'ın Yağmur'la ilişkisini sürdürebilmek için Gülüm'den boşanma kararı aldığı öğrenildi. Ancak, peki bu noktadan sonra ne oldu? Gülüm'ün ultrasonu her şeyi değiştirdi. Barış Baktaş, aldığı bir mesajla hayatının şokunu yaşadı. Eşi Gülüm'ün boşanma kararı sonrası. Gülüm Baktaş açıkladı. Barış'a gönderdiği ultrasonla hamile olduğunu öğrendi. Bu beklenmedik olay boşanma sürecini tamamen durdurdu. Gülüm'ün bu hamlesiyle Barış ortada kaldı. Büyük bir karmaşa.
Bir yanda yeni bir hayata başlamak istediği Yağmur, diğer yanda Gülüm, doğmamış çocuğunun annesi. Yağmur yıktı. Kalp krizi geçirerek hastaneye kaldırılan Yağmur Yüksel, haberi aldığında yıkıldı. Hamilelik. Güzel oyuncu Barış'a yaklaşıp sordu, bu ne anlama geliyor? Barış, diyerek öfkesini dile getirdi, bütün bu yaşananlar psikolojik çöküntüye neden oldu. Yağmur'un yakınlarının verdiği bilgiye göre Yağmur kısa bir kalp spazmı geçirdi ve hastaneye kaldırıldı. Dergi muhabirleri ileride bekliyor. Hastane durumu yakından takip etti. Yağmur'un tedavisinin ardından taburcu edildi ancak ruhsal olarak henüz tam olarak toparlanamadı. Dışarıda kalmayı tercih eden Barış Baktaş'tan sert ve şoke eden açıklama. Olayların ardından dikkat çeken isim, nihayet sessizliğini bozdu. Kendisini dışarıda bekleyen gazetecilerin sorularını yanıtsız bırakmayan Barış, hastaneye kaldırıldığında oldukça yorgun ve bitkin görünüyordu. Oyuncu sert ve etkili bir açıklama yaptı. Ki kadın arasında sıkışıp kalmaktan yoruldum. Yeter. Artık bu durum.